Yeah, I thought they played very well, İlhan.
Çok iyi oynadıklarını düşünüyorum diyor.
I saw the Arsenal match live. I was at that game.
Arsenal maçını da seyretmiştim. Onu da canlı olarak seyrettim.
And I know they played very well in that game, but lost.
O maçta da çok iyi oynamışlardı ama kaybetmişlerdi.
So Tottenham match, they deserved to win, to draw, and nearly deserved to win the game.
Yani kazanmayı hak etmişlerdi. Hemen hemen etmişlerdi. Tabii ki o beraberliği tamamen hak ettiler.
So, good motivation for the next game in the league.
Ligde bundan sonraki maçlar için iyi bir motivasyon oldu.
The important thing is they created those opportunities.
Önemli olan bu gol şanslarını, gol pozisyonlarını yaratmaktır. Bunu yarattıktan sonra biraz daha konsantre olabilselerdi o zaman onlar da gole dönebilirdi.
He had big pressure at the finish with the penalty.
Yani son dakika tabii o penaltıda oldukça bir baskı vardı üstünde.
He didn't take his other opportunities,
Diğer şanslarını değerlendirememişti.
but he had the confidence to take the penalty.
Ama ona rağmen işte güvenle o penaltıyı atmaya kabul etti ve attı.
Yeah, so inshallah, in the future, he will score more goals.
İnşallah diyor. Ondan sonra bu gelecekte daha çok gol atacaktır.
So it's difficult to evaluate the team's performances.
Ben diyor Arsenal maçını canlı izledim. Bir de işte Tottenham maçını. Onun dışında tabii ki Türkiye Ligi'ni seyredemiyorum İngiltere'de. O bakımdan benim değerlendirmem biraz zor bu konuyu diyor.
But as an entrepreneur, the first season is always, for a foreign player or for a foreign trainer, is always difficult.
Yani ilk sene her zaman ondan sonra ilk şey yabancı bir teknik direktör için, hatta yabancı bir futbolcu için de ilk sene çok zordur diyor.
All those things are not helping anybody.
Yani tabii şimdi olimpiyat stadında oynamak her maçı deplasmanda yapar gibi bir şey oluyor diyor. Bir de sahanın kötü olması, zaten Türkçe söyledi bu taraflarını. Sahanın kötü olması tabii hiç kimseye faydası olmuyor ve de hem oyunculara her şeye çok tesir ediyor. Bunları da düşünmek lazım. Yani değerlendirmek o bakımdan biraz zor.
And whatever position they finish, I don't think that's too important this year.
Bu sene sabırlı olması lazım Beşiktaş'ın diyor. Yani böyle çok fazla ortaya çıkmaması lazım. Ondan sonra bu sene kritik bir sene diyor Beşiktaş için. Saha yok.
I think, not to have big expectations.
Yani büyük bir beklentilerin olmaması lazım bu sene Beşiktaş taraftarında diyor.
But and not to create pressure on the team.
Bunun tabii sebebi takım üzerine baskı yaratmamak için diyor.
And when the stadium's finished, and they're back home, then it will be a different situation, I think.
Stat bitince tabii ki o zaman değişik bir durum ortaya çıkacak ve o zaman beklentilerin fazla olması normal olabilir diyor.
Devam et, then they go.
Evet. Yine Beşiktaş'ın stadyumu yok. Galatasaray'ın var, Fener'in var ama Beşiktaş'ın yok. Çok güzel bir stadyuma sahip olacaklar. Böyle olduğu zaman ondan sonra her şey çok daha iyi olacak ve çok her şey değişecektir diye düşünüyor.